Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlerle tenvin videomuzun ikinci dersini işleyeceğiz. Tenvin ne demekti? Hatırlayalım. Tenvin nunlamak demekti. Harfi sakin nun ile birlikte okuyorduk değil mi? Bundan önceki dersimizde en, in, ün, ben, bin, bün, ten, tin, tün, sen, sin, sün harflerini gördük. Şimdi de cim, ha ve h harflerinin tenvinle okunuşlarını göreceğiz. Hadi sabırsızlanıyorum. Başlayalım. Bu üstün harekesi olan bir cim harfi. C, C, C diye zıplıyor. Yanda duran sakin nunun üstüne düşüyor ve cen diye okunuyor. Sakin nun düşmeden sonra ezildiği için üstün harekenin üstüne ekleniyor. Cen, cen, cen. Esre harekesi olan cim harfi zıplıyor. C, C, C. Orada duran sakin nunun üstüne düşüyor. Cin, cin, cin. Sakin nun düşmeden dolayı eziliyor ve harekenin içine giriyor. Cin, cin, cin. Ötre harekesi olan cim harfi zıplıyor. Cü, cü, cü. Orada duran sakin nunun üstüne düşüyor. Cün, cün, cün. Hadi şimdi diğer harflerimizi de öğrenelim. H harfi zıplıyor. H, H, H. Nunun üstüne düşüyor. Han, han, han. H harfi zıplıyor. H, H, H. Sakin nunun üstüne düşüyor. Hen, hen, hen. Hu harfi zıplıyor. Hu, hu, hu. Sakin nunun üstüne düşüyor. Hun, hun, hun. H harfi zıplıyor. H, H, H. Sakin nunun üstüne düşüyor. Han, han, han.
H harfi zıplıyor. H, H, H. Sakin nunun üstüne düşüyor. Hın, hın, hın. Hu harfi zıplıyor. Hu, hu, hu. Sakin nunun üstüne düşüyor. Hun, hun, hun. Evet arkadaşlar, Cim, H ve H harflerimizin de nasıl okunduklarını gördük. Tenvin size ilk başta zor gelebilir ama nasıl okunduğunu bildiğiniz zaman emin olun çok kolay. Şimdi sizler için birkaç tane deneme yapalım. Mühricün, mühricün, mühricün. Salihan, salihan. Ezvacün, ezvacün, ezvacün. Salihun, salihun. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Allaha emanet olun.